Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ozan. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Yanlış oynuyorum, bir dakika. <laughs> Abone olup like atmayı unutmayın. İlk önce avatarımı göstereyim. Böyle bir avatarım var. Boyun uzun olduğumu biliyorum. <laughs> O yüzden pek de aldırış etmeyin. Ben bilerek yaptım. İnşallah çıkacak. Tamamdır, çıkabildi. Arkadaşlar, lan ne oluyor? Ha, tamam. Heh. Bugün Emergency Hamburg oynayacağız. Girelim oyunumuza. Ben bir mikrofon düzeltme. Korktum ya. <laughs> Allah Allah. Buna bayağıdır girmiyorum. Oyunda karakterim böyle oluyor nedense. Animasyonu gidiyor. Bunu da düzeltemiyorum da. Sadece bu oyunda oluyor. Ne oluyor lan? Oha. Çalıştıralım arabamızı. Bugün ne yapacağız? Truck Company. Buradan dönelim. Gösteriyor da ben şu anda yanlış tarafa gidiyorum. Oo, kastı. Birazcık daha olsa aman aman aman. He. Boş boş yanıp sönüyormuş. Bakalım. Nereden gideceğiz? Tamamdır, buradan girebiliriz. Çarptım yanlışlıkla. Göremiyorum ki önümü. Tamam. İnternet çekmiyor. Başlarım böyle internetin ya. İnternet drone üstten çekiyor. Aynen, o çocuğu biliyorsunuz mu? YouTube'da. Oha! Ne yaptı lan o? Manyak. Ne yapıyorsun ya? Önceki video birazcık uzun oldu. Ne yapıyorsun?
Lan bir dur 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 dur. Ama ben suçlu değilim bak. Ne var ne? Yürü git. Yürü git. Allah Allah. Saf mıdır nedir ya? Ya bir yürü git abicim ya. Akşam akşam seninle uğraşamam ya. Çekil çekil. Ben iş yapacağım ya. Siz ne istiyorsunuz ya? Siz ne istiyorsunuz? Hadi hadi hadi. Bu rahat bırakmıyorlar ki insanı. Dönelim. Heh. Şimdi tır süreceğiz. Tır sürmek bu oyunda çok iyi bir para kastırıyor. Söyleyemedim. Sinyalimizi kapayalım. Bu oyunda yapabildiğimiz çok şey var. Silah almak, polisten kaçmak, polis işi yapmak. Bir sürü yapabileceğimiz birçok şey var. Arkadaşlar yani buradan gelelim. 243 XP'm var. Burada 600 XP diyor. Bunu alamıyorum mesela. Ben bunu ücretsize aldık. Ücretsize veriyor ilk araba olduğu için. Ücretsiz veriyor bu arabayı. Ondan sonra siz iş yaparak buradaki XP'nizi çok çoğaltıyorsunuz. Buradaki araçlar için para biriktiriyorsunuz. Bu onun grubuna veya Robux vererek bunu alabiliyorsunuz ama bize Robux yok. Bunu spam edelim.
Bakalım. Araba burada değil tabii ki de. Arkadaşlar, Emergency Hamburg'da buradan geliyorsunuz. Burada Truck Company Shift'e geliyorsunuz. And Shift değil. Start Shift diyorsunuz. Ondan sonra geliyorsunuz. Direkt buraya girmeyin. Gelin. Buraya gelin. Buraya tıklayın. Bu arabayı çıkartın. Spawn Vehicle. Geldi arabamız. Girelim hemen. Buradan driver kısmı var. Buraya giriyoruz. Eğer yolda giderken bir benzinlik bulabilirsem benzinliğe gireceğim. Çünkü 16 litremiz var. Bu arabalarda çok yakıyor. Bunun kornası da böyle. Şimdi gelelim. Buradan yükümüzü alıyoruz. Yük bırakma yerine kadar taşıyoruz. Ondan sonra tekrar yük alıyoruz. Yük bırakıyoruz. Yük alıyoruz. Yük bırakıyoruz. Böyle iş yapıyoruz. Sarıyor mu? Sarıyor agacım yani. Arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Bu video için emek çabalıyor olabilirim veya çabalamamış da olabilirim. Like atabilirsiniz, abone olabilirsiniz, yorum atabilirsiniz, birçok şey yapabilirsiniz. Bakın mesela aldım yükümü. Şimdi geri döneceğim buradan. Yavaş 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 abicim. Bakın burada silahçılar var. Buradan silah alabiliyorsunuz. Smuggler'dan da kılıç tarzı başka şeyler alabiliyorsunuz. Devam edelim. Bu oyunda yapacak çok şey var. Söylediğim gibi. İtfaiyeci olabiliyorsunuz. Başka şeyler de yapabiliyorsunuz. Soygun yapabiliyorsunuz. En önemlilerinden. Bu oyunda herkes şey olma tercih ediyor. Polis. Polis olmayı tercih ediyor yani. Bazıları da böyle benim gibi tır sürmeye işi yapabilir. Böylece iyi bir şekilde oynayabiliriz. Bakın şuradaki elmas görüntüsü var ya. Bir dakika. Eğer dönebilirsek o tarafa. Ah be. Bakın şu bankadan da bir şeyler soyabiliyoruz. Eğer polise yakalanmazsanız tabi. Burada polisler falan kaynayabiliyor. Bakın hastane aracı. Böylece bazı şeyler yapabiliyoruz bakın. Polis kaynıyor bak. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Burada birisi şu suç işlemiş. Böylece yakalanabiliyorlar böyle. Yakalanınca da ne oluyor? Sizi hapishaneye atıyorlar. 3 dakika yok o yok bu şekilde ceza veriyorlar size.
Ne yapıyorsun abicim? Polis arkanızdayken de bu işlere girmek yasaktır. Bu işlere giremiyorsunuz. Ne oluyor? Çekil çekil, yük alacağım. Çekil. Kardeşim sen ne istiyorsun? Bak bak bak. Altımda eziliyordu. Gel bak şimdi gel. Yakıtım bitecek şimdi ya. Kalacağım öyle saf. Çık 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 Ferrari. Ben şuradan yükü bırakayım. Bakın böyle bir yer çıkıyor. Siz isterseniz en düşüğünü, isterseniz de en yükseğini alabiliyorsunuz. 63, 68, 63, 24, 68, 44, 63 XP'lik var. Ben buradan hep en yükseğini seçiyorum. Çakallık yapıyorum. Fark ettiyseniz onu. Beni bir bırakın abicim. Ne yapıyorsunuz? Bak sıkıştırdılar. Benim yolum bu taraftan ama gitmeme izin vermiyorlar. Çok fazla itiyorlar. Durun. Kulaklık takanlar için özür dilerim. Beni bir bırakın. Şimdi vuracağım. Allah Allah. Silah alacağım, bunları öldüreceğim ha. Abicim bir beni bırakabilir misin? İtfaiyeci kardeş. Ben gidiyorum. Koşamaz ki beni yakalayana kadar. Şimdi ceza yemeyelim, buradan eksi XP yeriz. Kardeşim özür dilerim ama. Bakın arkadaşlar, burası da o elmas dediğim yer. Bakın şimdi ben size bunları göstereceğim. Burada çok fazla soygun yapılıyor. Ben buraya bir şey almaya çalışınca polisler geliyor, sizi yakalamaya çalışıyor. Bakın. Böyle alarmlar ötüyor bunları aldığınızda, bakın. Böyle bir şey. Bizim buradan gitmemiz gerek, yoksa benim yaptığımı sanacaklar. Böylece bir yıldız falan yapabiliyorsunuz kendinizi. Bakın polis sirenleri geliyor. Ben bir keresinde burada şey yaptım. Arkadaşlar bu arada burada otopark da var. Ben bir keresinde çok fazla şey yapmıştım.
Benim buradan gitmem gerek çünkü çok fazla ses var. Ben kulaklık takarak yapıyorum bu işi. Önceki videoda söyledim. Bu işi yapacaksınız kulaklık yapın ama çok fazla ses çıkıyor. Oyuna baktığınızda da videoya baktığınızda da sesiniz iyi geliyor. Oyunun sesini birazcık kısıyor. Yani yapacaksanız bu işi dediğim gibi şey yapacaksınız. Kulaklıkla. Ben normal oyuncu kulaklıklarından yapıyorum ama siz başka kulaklıklardan da yapabilirsiniz. Buradan böyle dönmeyeceğiz tabii ki de ama burada bekleyeceğiz. Kırmızı ışık. Arabamızı kapatalım. Devam edelim. Oyunu yapacak çok şey var. Bu videoyu bir yarım saat yapalım mı? Çok fazla olur ama. Neyse yapalım hadi. <laughs> Tam 30 dakika yapacağım. <laughs> Olur mu ya? İzlenir mi? İzlenmez belki ya, izlenmez. Arkadaşlar izlenmez değil mi? Anam ne oldu lan? Ne oldu? Ben niye düştüm arabadan? Araba beni istemedi artık. He, yanlışlıkla şeye basmışımdır belki. Neyse görüntülerde bakarım. Abone olup like atmayı unutmayın. Her YouTuber'a söylediği gibi. Ben YouTuber değilim ama <laughs> pek de YouTuber gibi görünmüyorum. 7 abonelik bir velet YouTuber. Düşünsenize bunu kendinize söylüyorsunuz. <laughs> Buna dönelim. Eğer kırmızı ışıkta geçerseniz de birazcık ceza verebiliyorlar. Hapse sokmuyorlar da paranızdan birazcık alıyorlar. 100 liradan bayağı bir fazlasını. Bakın 2 litrecik TL'm kaldı. Arkadaşlar bu arada oyunda benzininiz biterse naneyi yiyorsunuz. Hiçbir şey yapamıyorsunuz, kalıyorsunuz. Ya çekici çağırıyorsunuz ya da kalıyorsunuz öyle. Ama ona girip çıkınca o düzeliyor. Tabii ki de biz burada 24 XP'lik yere gideceğiz. Başka yapamıyoruz çünkü. Yiyelim. Buradan full. Oo, 790 cent diyor. Alalım. Hı.
80 litre kapabiliyor bu araç. Oo, bu yol güzeldir aga. Eğer oynayacaksınız, güzel bir şekilde oynayacaksınız bu oyunu. Pek de çarpmadan adamlarla kavga edebiliyorsunuz. Geçen adamlar size korna basarsa küçük bir böyle bir küçük yapabilirsiniz. Teşekkür ederim falan anlamında. Bir keresinde burada yangın çıkmıştı. Ben yanmıştım. Ölmek üzereyken bir adam gelmişti, bana yardım etmişti. Şuradan alalım. Bakın şu anda 99 XP aldık. En zor galiba nerede kasılıyor bilmiyorum ama en kolay tırcılıkta kasılıyor. Tırda uzun olduğu için birazcık sizi sıkabiliyor ama oyun keyif verici bana göre. Eğer araba sevenler bu oyunu oynayabilir. Bazı videolarımda da motor videoları da çekebilirim. Editlerime bakabilirsiniz, göz atabilirsiniz. YouTube Shorts'ta gezerken bazı videolarım önünüze çıkabilir. Hani bu hayatta her şey olabilir. Sizden söylentim bu. Size söylentim bu. Abone olup like atmayı unutmayın. Ben önceden oyuna çok dalıyordum. Böyle hiç konuşmuyordum. Bu pandemi dönemlerinde. Ona dalıyordum, hiç konuşmuyordum böyle eskiden. Şimdi yavaş yavaş bu şeyimi, bu huyumu bitirmeye başladım. Bu arada 17. dakikaya girmişiz. Mükemmel. Ana. Arkadaşlar durun. Devam edelim arkadaşlar. Şarj bitmeye başladı. O yüzden bu videoyu belki 20 dakika bile yapabiliriz. Benim başka yapacağım bir şey yok. Buradan dönelim. Büyük bir alan var. Devam edelim. Yürü. Heh. Bu oyunda araba alabiliyorsunuz. Eğer hata yapmazsanız direkt iş yapabilirsiniz. Dönelim. YouTube'a arkadaşlar benim kanalıma girip kanalıma göz atabilirsiniz.
Türkiye milli takımında güzel bir şekilde dün hakeme karşı büyük bir 2-1'lik bir farkla yendik. Futbol izleyenler biliyordur. Araba shortsları, araba editleri, futbol editleri, bir sürü şey var kanalımda. Onlara da göz atabilirsiniz. Ne yapıyorsun ya? Neyse. Arkadaşlar, sizden beklentilerim like atabilirsiniz, yorum atabilirsiniz, bir sürü şey yapabilirsiniz. Abone olduktan sonra bildirimleri açabilirsiniz. Bugünlük bu kadardı. Bir konuşma yapalım. Her yoruma da kalp atacağım. Ve bay bay. Böyle içten de böyle gözüküyor karakterimiz. Görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı.